Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Fransa'ya gelecek olan veya Fransa'da çocuğu olan takipçi ve öğrencilerimin çocuklarının özellikle de psikolojilerinin bozulmaması için neler yapılması gerektiği üzerinde duracağız. Hassas bir konu olacak. Neden bu konuya değindiğimi de videonun gelecek dakikalarında göreceksiniz. Ayrıca yine bu videonun içerisinde çocuklara özel neler sunduğumuzu ve çocuklara özel açtığımız bir YouTube kanalından da bahsediyor olacağız. Hadi başlayalım. Anlatıma geçmeden önce ben Uluhan Aral. iki bin on dokuz onuncu ayında kurduğumuz Fransızca Öğreniyorum nokta net online Fransız Bakanlığı onaylı eğitim kurumunun kurucusu ve sahibiyim. Bu eğitim kurumuna kayıtlı olan yirmi yedi binden fazla öğrencimizin bizlere kattığı tecrübelerle, geri dönüşleriyle sizlere bu videoyu artık çekebileceğimize inanıyoruz. Peki biz neden bahsediyoruz arkadaşlar? Fransa'da doğmuş büyümüş veya Fransa'ya sonradan gelecek olan annesi babası Türkçe konuşan gençlerimizden, çocuklarımızdan bahsediyoruz. Çok fazla geri dönüşler oluyor. Gerek Instagram sayfamızda gerekse burada bizim yaşadığımız yerde Bordeaux çevresinde yaşayan insanlarda çocukları okulda sorun yaşıyorlar. Okula gitmek istemiyorlar. Kendilerini okulda bulamıyorlar. Yerlerini bulamıyorlar okulda. Arkadaşları tarafından bir bakıma itiliyorlar ve arkadaş ortamına alınmıyorlar. Bu da çocukların üzerine çok büyük yan etki bırakıyor. Buna nasıl karşı çıkabilirsiniz? Buna daha Fransa'ya gelmeden nasıl karşı çıkabilirsiniz? Bunun da üzerine değiniyor olacağız. Arkadaşlar, bunun en büyük sebebi çocukların belirli bir yaşa geldikten sonra ya Fransa'ya bir anda gelmeleri. Örnek veriyorum, çocuğunuz yedi sekiz dokuz yaşına kadar Türkiye'de yaşadığı bir anda aile birleşimiyle çocuğunuzu aldınız, Fransa'ya getirdiniz ve Fransa öyle bir ülke ki çocuk ne zaman okula, ne zaman Fransa'ya gelirse gelsin dokuzuncu ay olur, dördüncü ay olur, altıncı ay olur, hiç bekletmeden tabii ki de sizin de onayınızla çocuğu anında okula alırlar. Çocuğunuz bir sınıfa girer, Türkiye'de belirli bir yaşa kadar zaten okula gitmiştir. Bir sınıfa girer ve çok şaşırır. Çünkü Türkiye ile yakından veya uzaktan alakası yoktur. Arkadaşlar farklı, ortam farklı, öğretmen farklı. Çocuğunuz kimseyi anlamıyor. Çocuğunuzla konuşan kimse çocuğunuzla anlaşamıyor. E ne oluyor bu sefer? Bir yalnızlık hissediyor çocuğunuz. Kendisinin Türkiye'de yaşadığı o ortamı özlüyor, arkadaşlarını özlüyor, öğretmenini, çevresini özlüyor derken çocuğa bu yaşta bunları yaşatmak gerçekten çok çocuk için yan etkiler bırakabiliyor arkadaşlar. Bunu yaşayan yüzlerce insan tanıyoruz. Çocukları bu kötü durumlardan, bu zorlu durumlardan geçtiler. Aynı şekilde Fransa'da doğmuş büyümüş çocuklarda bile bunun yaşandığını gördük. Çocukların annesi babası Türkçe bilir. Çocuk belirli bir yaşa geldikten sonra okula gitmeye başlar ve okulda az önce size anlattıklarımın hepsini yaşar. Yani bunun Türkiye'de doğdu büyüdü, Fransa'ya geldi veya Fransa'da doğdu büyüdü vesaire bir farkı yok. Tamamen aynı şeyden bahsediyor olacağız ve bunlar her iki durumda da çocuklar aynı şeyden muzdarip olacaklar. Fransızca. Çocuklarınızın Fransızcaları iyi gelişmediği için çevreleriyle düzgün bir şekilde iletişim kuramıyorlar. Çocuk yaşta bunu yaşamak gerçekten çok zor arkadaşlar. Onları da anlamak gerekiyor. Türkiye'den sonradan gelenler için önerim, gelmeden önce eğer ki varsa çocuğunuza Fransa'dan arkadaşlar bulun. Fransa'daki okullardan biraz bahsetsin. Okulda neler yaşayacak, neler olacak. Çocuğa gelir gelmez böyle büyük bir sürpriz olmasın. Psikolojik olarak az da olsa kendini hazırlamaya çalışsın. Veya eğer ki sizin çocuğunuz Türkiye'de ise gidin burada birazcık bilgi edinin, insanlara sorun, çocuklara sorun ve gelin çocuğunuza anlatın ki geldikten sonra büyük bir hani parantez içerisinde hüsrana uğramasın çocuğunuz. Çünkü bu yaşta buna uğrayan çocuklar gerçekten çok zorlanıyorlar ilerleyen yaşlarda. Fransa'da doğmuş büyümüş çocuklara ise önerebileceğim en güzel şey çocukların sosyal aktiviteleri olacaktır. Okul dışında spor yaptırmaya çalışın. Müziğe götürmeye çalışın. Parklara Fransızlarla, Fransızca konuşan çocuklarla beraber olabildikleri ortama ne kadar çok e, koyabiliyorsanız o kadar iyi arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapın. Evinizde sadece Türkçe konuşmayın çocuklarınızla. üç yaşına kadar bakın bizler de çocuklarımızla üç yaşına kadar evde sadece Türkçe konuşuyoruz. Ama üç yaşından sonra bunu bitiriyoruz arkadaşlar. Çocuk ne zaman ki maternelle dediğimiz üç yaşındaki okula başlıyor, o anda evde biz Fransızca konuşmaya başlıyoruz ki çocuk okulda çok fazla zorlanmasın. Tabii ki de ilk böyle altı ay, ilk bir sene zorlanıyor. Ama üç yaşındaki çocuğun zorlanmasıyla dokuz on yaşındaki, on iki yaşındaki çocuğun zorlanması arasında arkadaşlar dağlar kadar fark var.
İşte bu yüzdendir ki Türkiye'den gelmeden önce çocuğunuza Fransızca öğretmeye çalışın. Eğer ki yardıma ihtiyacınız varsa çocuklar için açtığımız Mina ile Fransızca eğitimi var. Bu eğitime kayıt olabilir çocuklarınız. Bu eğitim sekiz yaş ile on üç on dört yaş arasındaki çocuklara uygundur. Çocuğunuz daha küçükse Fransızca ile alakalı değil de çocuğunuz psikolojik olarak ayar, bir bakıma Fransa'ya alıştırmanız gelmeden önce çok daha doğru olacaktır. Ve bu konuda sizlere yardımcı olması açısından özellikle de bir YouTube kanalı açtık. Çocuklarımıza özel, çocuklarımızın, bizim üç tane çocuğumuzun bir YouTube kanalı var. Boş zamanlarında videolar çekiyoruz ve YouTube kanallarına paylaşıyoruz. Bu kanalda sadece ama sadece çocuklar Fransızca videolar çekiyorlar. Fransızca konuşuyorlar. Tamamen çocuklara özel bir YouTube kanalı. Çocuğunuz dört ile örnek veriyorum on altı yaşındaysa kesinlikle bu YouTube kanalını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çocuklar Türkiye'de bile olsalar hiç olmazsa kulak aşinalığı olsun, düzgün Fransızcayı öğrenebilsinler diye çocuklarımızın açtığımız bu YouTube kanalını takip edebilirler. Dilerseniz şöyle bir proje var aklımızda eşimle beraber. İlerleyen videolarda sizlere Fransa'nın eğitim sistemi üç yaşından başlayıp ta işte yirmi yaşına kadar, yirmi beş yaşına kadar nerelerden geçecekler, ne yapacaklar, ne yaşayacaklar, bunlarla alakalı yaşlara bölerek videolar hazırlayalım. Böylelikle eğer ki sizler Türkiye'den çocuklarınızı getirmeyi düşünüyorsanız, çocuğunuz örnek veriyorum on yaşındaysa ona uygun olacak olan bir video hazırlarız biz. O videoyu ya çocuğunuza izletirsiniz, hiç olmazsa görür nasıl bir ortama gelecek, ne yapacak, neler yaşayacak, ya da siz izlersiniz çocuğunuza bunu anlatırsınız. Böyle bir şey yapmamızı ister misiniz? Lütfen bunu yorumlarda paylaşın arkadaşlar. Çünkü biz şu ana kadar yaşadığımız bütün başarıları, öğrencilerimizi bu Fransa'dan aldığımız, bakanlıktan aldığımız onayımızı vesaire tamamen sizin geri dönüşlerinizle yaptık. Bu bizim için çok önemli. Eğer ki böyle bir seri yapmamızı isterseniz lütfen bunu bizimle yorumlarda paylaşın. Umarım sizlere bir şey katabilmişimdir. Yapacağımız bir sonraki YouTube videosunda, Instagram sayfamızda veya online eğitimlerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.